Bugün antrikot nasıl kesilir, nasıl hazırlanır ve nasıl dövülür bunu yapacağız. Antrikotumuz, şu anki antrikotumuz temizlenmiş ve bunu keseceğiz güzel yine. Evet, kesme şekli çok önemli. Çünkü antrikotu keserken tek parça halinde kesmemiz lazım. İki parça antrikot vermemiz olmaz. Antrikotun özelliği budur. Antrikotumuzu aldık ve kesmeye başladık. Şöyle gene bir parça. Kesimle dikkat etmemiz lazım. Gramajları birbirine uyması lazım. Gramajları küçük olursa antrikotumuz işe yaramaz.